Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte What Osmo değişik bir adı var. Tam okuyamıyorum arkadaşlar. Transfermarkt'ın bir oyunu. Burada bir yerde olması. Oh. Heh. What My Vlog arkadaşlar bu oyun. Bugün bunu oynayacağız arkadaşlar. Süper Lig bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Bakalım. Kolay olsun arkadaşlar bizimki. Evet, Kaan Ayhan, Montero. Bence Kaan Ayhan daha yüksektir Montero'dan değeri. Evet. Montero zaten oynamıyor diye biliyorum. Badu Ndiaye bence daha yüksektir. Evet. Biraz daha fazlaymış. John Mary. Bak bu adamı hiç bilmiyorum. Az diyeceğim. Babilk. İyi. Emre Bak Baba bence fazladır. Evet. Kolay gidiyoruz zaten, kolay moddayız. Abdülkadir daha fazla. Bu bayağı iyi. Zamanında Abdülkadir'e 23 milyonluk bir teklif gelmiş herhalde. Manchester'dan mıydı hatırlamıyorum. Ama vermemişler. Bence Manchester'a gitseydi, Manchester United'a hayatının dönüm noktası olabilirdi futbol kariyerinin ama gitmedi. Bu kim ya? Bunu tanımıyorum. Hayır diyeceğim. Daha düşük diyeceğim. Aa doğru. Bunu niye almışlar ki ya takıma? Zayis daha yüksek bence. Evet. Zayis abi ya. Çok severim ben Zayis'i gerçekten. Manu. Daha düşüktür diye düşünüyorum. Evet. Bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu an 8 puan durumundayız. <laughs> Luan Peres daha fazla. Ben çok beğenirim arkadaşlar. Özellikle şu son maçlarında, ligin son maçlarında mükemmel bir oyun sergiledi. Mert Çetin daha düşük diyeceğim. Doğru. Hüseyin Türkmen daha yüksek. Hayır, bilemedik. Yandık arkadaşlar. 10 yaptık. Benim değerim 250 bin. Ya bu doğumuma göre 250 bin arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bir de zor Süper Lig yapalım. Bak işte arkadaşlar burası çok zor. Aynı olduğunu düşünüyorum. Hayır. Bir ara 2.2 idi. Bekleyin, baştan elendik. <laughs> Akito'da daha fazladır. Evet.
Uğurcan daha fazla. Değeri çok düşmüş ama eskiden 18 falandı. Cenk daha azdır. 3 falandır. Evet. Doğru bildim. Salih Uçan. Bence daha yüksek ama. Evet. Biraz daha genç olması lazım Salih'in. Salih iyi. Ufuk Akyol'un ben daha düşük olduğunu düşünüyorum. Doğru. Dusan Ba. Değişmedi mi desem? Hayır. Değişmedi, çıkmıyor ya. Bir de arkadaşlar istiyorsanız Premier Lig yapalım. Evet, Premier Lig de iyi olur. Bakalım. Gabriel Jesus tabii ki de Bailey'den daha yüksektir değeri. Jesus'u ben beğeniyorum. Yürüyen Timber. <laughs> Ben yürüyen diyorum. Daha düşüktür diyeceğim. Evet. Arsenal'a vermiş ya, bak onu hiç görmedim. İyi transfer ama. Antony daha fazla diyeceğim. Doğru. Antony 95 milyona gelmiş. Milyon euroya gelmiş. Garnacho düşük, daha düşük bence. Bu Garnacho'yu bir tane arkadaşım var, ona benzetiyor. Buendia daha düşük diyeceğim. Hayır. Vallahi kolay böyleyse <laughs> bir de zor yapsak düşünseniz. Alisson yok, daha düşüktür. Çünkü Tonali daha genç. Tonali bence yanlış yaptı. Zaten zorunlu geldi. Ha, Diaz. Şimdi hocam ben daha yüksek diyeceğim. Evet. Bu kadar var mıydı ya Diaz'ın değeri? Bilmiyorum. Michael Olise daha düşüktür ya. Vallahi bu değerler Süper Lig'de çok zor görülen değerler yani böyle. Ya şu vardır mesela 20 milyon vardır Süper Lig'de. Robertson daha fazladır diye düşünüyorum. Evet. Ha, bence az. Evet, doğru. Rekoru şu an geçtik. En yüksek puan sayım 4 yazıyor. Orada puan durumu yazıyor. 6. Mangala. Daha düşük. Ah, yes be. Tomiyasu bence daha yüksek. Evet. Tanıyorum, bu sağ bek olması lazım Tomiyasu'nun. Partey. O Partey yaşlı ama olsun. Yes. Yaşlı mı Partey gerçekten ya? Ben Partey'i yaşlı biliyorum. Düşüktür. Evet. Bayağı iyi gidiyor. <laughs> Allah nazar değdirmesin. Daha fazladır bence. Allah nazar değdirmesin dedim. Nazara geldik arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Bakalım videomuz kaç dakikalık olmuş. Şu an 6 dakika olmuş arkadaşlar. 6 dakika. Kime bakabiliriz başka? Nereye bakalım? Bence Süper Lig'den devam edelim arkadaşlar. Kolay. Yunus Akgün daha fazladır. Daha düşüktür Serdar. Ben hiç beğenmiyorum. Lusamba. Bunu gördük daha demin 1.9'du. 1.9'du evet. Yes be. Nokta demişim herhalde. Virgül mü? Virgül bak. Berkovic daha fazladır. 2.2. Petkovic alacakmış arkadaşlar Trabzonspor. Bir sponsorluk anlaşması yapmışlar. Öyle duydum. Bu da iyi. Ha bu arada arkadaşlar transfer haberleri videoları da yapacağım bu kanala. İnşallah bakalım yapabilirsem yapacağım. Takipte kalın için abone olmayı da unutmayın. Like de atın tabi. Umut Bozok bence daha yüksektir abi değeri. Evet 4.2. Anderson Silva daha düşük. Resmi bile yok adamın. Ha varmış. <laughs> Hacı Ahmetoviç daha yüksektir tabii ki de 7.5. Bu adamı da çok beğeniyorum. Tayyip Talha daha düşük diyeceğim. Evet çünkü bir sakatlık atlattı. Bak. Joao Pedro evet bu sakatlık zaten. Burada oluyor sakatlığı. Azdır bence. Mehdi Abeyt. Lincoln daha fazladır. Muleka daha düşük. Es. Hayrullah Bilazer daha düşük de. Ben Giresunsporluyum ayrıca arkadaşlar. Hayrullah gitti. Bünyamin Balcı tabii daha yüksek. Bünyamin Yağcı'yı da çok beğeniyorum. Balcı. Bünyamin Yağcı dedim herhalde. Bünyamin Balcı çok beğeniyorum onu da. Mami Thiam daha düşüktür diye düşünüyorum. Evet. Arkadaşlar 14 yaptık. Günay. Allah'ım. Hep burada gidiyorum. Daha düşük. Oh. Allah şükür. Daha yüksek. Nasıl ya? Abi Beşiktaş'ın kalecisinin bu kadar değeri mi olur? Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada like atıp da abone olmayı unutmayın.